Evet arkadaşlar, Roblox bina bitirme part 3'e hepiniz hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bana ben şuradaydım. Bir dakika. Ben part 2 ve part 1'de şuradaydım. Buradaydım. Şu mavi taraftaydım. Ama onlar aldığı için bu tarafa geçtim. Bunu da alırlarsa üçgene geçelim. Şimdi 9 milyon aldığımıza göre 14 oldu. Bina bitirmeye devam ediyoruz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü bunun için bayağı internet harcıyorum. Gerçekten. VPN internet çekiyor. O. Normalde hiç VPN kullanmam ama YouTube için kullanıyorum. <laughs> Çıkamıyorum. Buradaydık. Tamamdır. 3 milyon oldu ama bu yetmez. Bakalım yetiyor muymuş? Bir iki şey yeter bence veya hiç yetmez. Çocuk. Evet arkadaşlar, şimdi çıkıyoruz. Çıkıyoruz, çıkıyoruz. Burada bayağı birikmeye devam ediyor. Devam edelim. Ben de şunu yapayım. Evet. Of, milyoner oldum. Milyonerim. Of, biraz daha biriksin bence. Bu ne işe yarıyor acaba? Lan ne oluyor? Telefon arada bug'a giriyor ya. Yarın da belki Brawl Stars videosu çekerim. Ama belki çekerim. Şimdi üst kata çıkıyoruz. Yine üst kata çıkıyoruz.
Ya burası da ne para istiyor ya kardeşim. Görürsün sen. Görürsün sen. Zengin ben olacağım. Ben olacağım zengin. 10 milyon yeterli. Aha ben kralım. Şükür. En parası olan benim. Bu binayı bitireceğim. En zengin ben olacağım. Abone ol. Like at. Like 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 like. Like like like. Ne oldu? Bu ne ya? Ya bu ne ya? 4 milyon da buraya gitsin. Of bebeğim. Bir de şu var. Son kat. Aga be. Bu video da kısa olacak demek ki. Ehe, son kat. Ve işte burada. 7 milyon. Lan oğlum. Lan yarım ekmek nasıl 75 milyon? Gabiye yazmışsınız 35 milyon. Evet, ödülümüzü de aldık. Ama lan. Ha, tamam almadı şükür. Şöyle. Burası da son kat herhalde. Yok hayır, şu taraf daha var. Son kat. <laughs> Son kat merdivenleri. Kardeşim siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? Yeter, yeter. Keşke beni havaya uçuran bir şey olsa ya. Evet. Biraz saçma. Evet. Son kat merdivenleri. Uf, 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 uf. Buradan bunu da alıyoruz. Ve milyoner oluyoruz. Tamamdır. 6 milyon oldu. Çok hızlı milyoner olmaya başladık. Hoppala. 7 milyon oldu. Çıkalım, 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 çıkalım. Çıkalım, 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 çıkalım.
Uf, şu makineye bak. Oha! Oha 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 oha. Oo, çok hızlı gidiyor. Evet, son katımızı da yapıyoruz ve videoyu bitireceğiz. Of. Beni bekle 6 milyon veya 7-8 milyon. Daha fazlasıymış, 9 milyon. Hadi gidelim. Evet, bunu yapıyoruz. Lan çıkamıyorum. İmdat imdat. Oğlum hayır. Oğlum. Lan içinde kaldım lan. Öldüm. Evet, çıktım sonunda. <coughs> Milyon. Milyon milyon. Uf. Para. Kralım da çok akıllıca. He. Şunlara bakın. Şöyle. Evet arkadaşlar. Çıkıyoruz. Ya hani son kattı ya? Altın lazer. Yeter. Bu da sonuncusu. Herhalde. Lan oğlum. Heh, tamamdır. Oo. Şimdi size sırayla ve işte. Bitiş. Şimdi size sırayla katlarımı göstereceğim. Birinci kat. İkinci kat. Üçüncü kat. Dört, hangi kattaydık? Dördüncü kat. Beşinci kat. Altıncı kat. Beni de alın, beni de alın. Sekizinci kat. Ve dokuzuncu kat.